Arkadaşlar merhaba. Bir önceki dersimizde gazlardan bahsetmiştik ve gazları tanımlayan özellikleri söylemiştik. Bu dersimizde de hal değişim grafiklerinden bahsedeceğiz. Şimdi bir gaz ne zaman hal değiştirir? Bir gaza sen sıcaklık verdiğinde ya da gazdan sıcaklığı aldığında gerçekleşir. Yani gazı ya ısıtacaksın ya da soğutacaksın. Peki hal değişimleri fiziksel midir, kimyasal mıdır? Tabii ki de hal değişimleri fiziksel değişimlerdir. İç yapısında bir değişim olmayacak. Bu nasıl ifade edelim? Mesela göstereyim. Katı ne yapıyordum? Sıvıya geçiş yapıyordum. Geldim gaza. Burada gerçekleşen olaylar hangileriydi? Onları da yazalım. Katıdan sıvıya geçerken erime, sıvıdan katıya giderken donma, sıvıdan gaza giderken buharlaşma, gazdan sıvıya giderken yoğunlaşma durumları gerçekleşecek. Tabii süblimleşme ve kırağılaşma da var. Onu hal değişim grafiklerinde kullanmayacağımız için yazmayacağım. Şu an hal değişim grafiklerinde en çok kullanacağımız 4 tanesi. O yüzden bunları ifade edeyim. Şimdi sen bir katıya sıcaklık verdiğinde ne yapacak? Reaksiyonu yani bu tarafa doğru ilerletmeye başlıyor. Katı, sıvı, gaz. Burada ne yapacak? Sıcaklık, şöyle yazayım. Sıcaklık artar. Eğer gazdan katıya doğru gidiyorsan ne olacak? Sıcaklık azalır. Şimdi o zaman senin kaç tane grafiğin olacak hal değişimi? Bir sıcaklığın arttığı durum gerçekleşecek. Bir de sıcaklığın azaldığı durum gerçekleşecek. Şuraya yazalım. Hal değişimleri neydi? Fiziksel değişimlerdir. Yani iç yapısında değişim olmuyor. Sadece görünümü değişiyor. Sen bir tuzu aldın. Tuz katı değil mi? Evet. Tuzun içerisine su koydun. Bu sefer sen suyu koyunca o sıcaklık vermediğin sürece eriyecek mi? Tabii ki de hayır. Sen ne yapacaksın? Sıcaklık vereceksin. Yani sıcak su koyduğunu düşün. Tuzu sıcak suyla karıştırdın. Sen bunu karıştırdığında erime gerçekleşti ve artık orada sadece senin tuzun katıydı, sıvı hale geçti. İç yapısında bir değişiklik olmadı. Mesela şekerli suyun oldu ya da tuzlu suyun oldu. O yüzden yapıda bir değişim yok. Sen buna sıcaklığı daha da vermeye devam edersen ne yapacak? Suyun artık buharlaşmaya başlayacak. Yani gaz fazına geçecek. Şimdi kaç tane grafiğim var demiştim? 2 tane. İkisini şöyle biraz aralıklı çizeyim.
İki tane grafiğim var. Sıcaklık ve zaman grafiği. Bu da sıcaklık ve zaman grafiği. Şimdi bir tanesi sıcaklığın arttığı grafik, bir tanesi de sıcaklığın azaldığı. Sıcaklığın arttığı grafik. Geldim sıcaklığın azaldığı grafik. Şimdi maddenin hali her zaman en düzenli hal olan katıdan başlar. O zaman sen sıcaklığı arttırmaya başlıyorsan en aşağıdaki kısım sana hangi durumu verecek? Yani hangi hali verecek? En alttaki katı olacak. Sonrasında sen buna sıcaklığı vermeye başladın, değil mi? Katı bir maddem var. Sıcaklığı verdin, verdin, verdin. Artık tam bu nokta neyse olacak? Katıdan sıvıya geçiş durumu olacak. O zaman sen burası için ne diyeceksin? Erime noktası. Sen katıyı sıcaklık verdin, verdin, verdin. Tam erime noktasına geldi. Mesela şeker yakarken gördünüz mü bilmiyorum. Ama şekeri tavaya koydunuz ya da işte bir şeye koydunuz. Siz buna sıcaklık vermeye başladığınızda artık şeker böyle yani karamelize etmeye başladığınızda şeker hem suyunu salmaya başlayacak, erimeye başlayacak, hem de içerisinde tane tane şekerleri görebiliyorsunuz. İşte bu durumda tam erime gerçekleşmiyorken katıyla sıvı birlikte bulunuyor. Tam bu andan sonra, yani bu katıya sıcaklık verdin verdin, bir süre sıcaklık sabitleniyor ve ne yapıyor? Katıyla sıvı dengede duruyor, aynı kapta bulunuyorlar. Sen sonra katıyla sıvın var. Sen buna yine sıcaklığı vermeye başladın. O zaman artık neyi elde edeceksin sen? Katını tamamen erittin. Geldin sıvı. O zaman tam şu nokta. Sıvıdan sonra hangisi gerçekleşecek? Buharlaşma. Sen buharlaşmayı, yani sıvı kaynama özelliğine mi sahip? Buharı biz nasıl elde ediyoruz? Sıcaklığa, yani sıvıya sıcaklık vereceksin ve buharlaşmasını sağlayacaksın. O yüzden burası kaynama noktasını ifade edecek. Geldin yine sıcaklığı vermeye devam ettin. Sıcaklığı verdikten sonra artık hangi duruma geçmesi lazım? Gaz durumuna geçecek. Ama sıcaklık sabitleniyor bir süre sonra. Yine katıda ve sıvıdaki durum gerçekleşiyor. Sıvıyla gaz ortamda birlikte bulunduğunda, yani tamamen buharlaşma gerçekleşmeden sıvıyla gaz aynı ortamda bulunuyorlar. Sonra sen sıcaklığı tamamen yükseltiyorsun. Artık hangi duruma geldi? Gaz.
Şimdi bunları yorumlarken her şöyle çizgi, her durum sana bir özelliği ifade edecek. Mesela buna birinci bölge diyelim. Buna 2 diyelim. 3 olsun. 4 olsun. Bu da 5 olsun. Şimdi hatta şu 5'i silelim. Şimdi sen neye bakalım? Sıcaklığın arttığı durumlara bakalım. Yani 1, 3, hatta tamam şu da 5 olsun. 1, 3 ve 5'e baktığımızda burada sıcaklık artışı mı gerçekleşiyor? Evet. Sıcaklık artar. Özellikleri yazdırırken söylemiştim. Demiştim ki eğer bir ortamda gaz varsa bu ortamın sıcaklığını arttırıyorsan ne yapacak? Ortamdaki gazların kinetik enerjileri artacak. Eğer kinetik enerjileri artıyorsa ortalama hızları artacak. Yani o ortamda daha hızlı bir şekilde dönecekler. Eğer şimdi sen sıcaklığı arttırdıysan, geldim sıcaklık arttıysa ne diyeceğim? Hepsinde, yani 1 için, 3 için, 5 için kinetik enerjileri artar diyeceksin. Eğer kinetik enerjileri artıyorsa bu sefer bu ortamda mesela katıya sıcaklık verdin, sıvı oldu. Sıvıya sıcaklık verdin, gaz oldu. Bu durumda o maddenin tanecikleri birbirinden ne oldu? Uzaklaşmaya başlayacaklar. O zaman sen bunun için ne diyeceksin? Şöyle yazayım. Tanecikleri uzaklaşmaya başlar. Tamamen değil ama onu söyleyeyim, açıklayacağım birazdan. Tamamen değil. Çünkü neden tamamen değil? Sen buraya baktığında birinci bölgeye baktın. Birinci ya da ikiye bak, sıvıya baktın, gaza baktın. Daha sen buna sıcaklık verdin ama ortamda tek başına bulunuyor. Eğer tek başına bulunuyorsa özellikle söylerken aslında bir tanesinde söylemiştim bunu. Eğer tek katı varsa o ortamda bu ortam için ne diyeceksin? Homojen ortamdır diyeceksin. Daha sen bunun taneciklerini birbirinden tamamen uzaklaştırmadın. Sadece sen buna sıcaklığı verdin, ortamdaki ısıyı arttırdın, sıcaklığı arttırdın. Bunun katıdan sıvıya yani dengede olmasını sağladın. Tamamen bir kopma daha gerçekleşmedi. Sadece birazcık uzaklaşmış olabilirler ama tamamen değil. Tamamen nerede gidecekler bunlar?
Tabii ki de şu esnada gidecekler. O zaman ortamda katı varsa, sıvı varsa, sadece gaz varsa senin o ortamda homojen ortamın olacak. Homojen neydi? Birbiri içerisinde tamamen karışmış maddelerin bulunmasıydı. Sonrasında geldim 2 ve 4'e. 2 ve 4'te şunu da söyleyeyim. Burada potansiyel enerji değişmez. Potansiyel enerji ne demek? Bu taneciklerle alakalı bir şeydir. Tanecik uzaklığı. Şimdi burada ne dedim az önce? Tanecikler tamamen birbirinden kopmadı. Sadece ortamda, çünkü hala sadece katı var. Burada sadece sıvı var. Burada sadece gaz var. Tamamen bir kopma gerçekleşmediği için, yani tamamen bir uzaklaşma olmadığı için potansiyel enerjisini değişmez diyeceksin. O zaman sen bunları tam tersini nerede söyleyeceksin? Burada. Şöyle yazayım. 2 ve ne için konuşuyorum? 4. bölme için. O zaman sen buraya baktığında şunlar için ne demiştik? Sıcaklık artar dedik. Ama burada sıcaklığım ne? Sabit. Sıcaklık sabit. Geldim, sıcaklığım sabitse eğer ortamda kinetik enerjileri artar dedim artıyorsa. O zaman burada sıcaklık sabitse, sıcaklıkla kinetik enerji birbirine eşdeğerse o zaman kinetik enerjim hakkında da ne diyeceğim? Kinetik enerjileri değişmez. Az önce söylemiştim. Potansiyel enerji burada tamamen tek bir madde olduğu için değişmiyordu, sabitti. Ama artık sen bu ortama baktığında katı ve sıvı birlikte mi duruyor? Evet. O zaman burada heterojen bir karışım mı var? Evet. O zaman diyeceksin ki tanecikler birbirinden artık uzaklaşmaya başladılar mı? Evet. O zaman burada tam sabit olduğu yerde sıcaklığın potansiyel enerjileri artar diyeceksin. Potansiyel enerjileri artar. Neye bağlı olarak da bu? Tanecikleri çünkü birbirinden uzaklaşıyor. Potansiyel enerjisi artıyor. Peki ne demiştik? Buralarda tek bir madde vardı, homojendi. Ama burada katı ve sıvı birlikte bulunduğu için heterojen karışımdır.
Bu grafiğim artan sıcaklık. Artan sıcaklık için biz hangi ifadeyi kullanıyorduk? Endotermik. Endo demek iç demek. Yani içeri doğru sıcaklık alıyor demek. Geldim azalan grafiğime. Şimdi <coughs> eğer azalan grafikten bahsediyorsan buradan buraya geçiş mi olacak? Evet. Yani bu sefer sen buradan aşağı doğru ineceksin. O zaman bu en tepede katı mı olacak, sıvı mı olacak? Tabii ki de katı mı olacak, gaz mı olacak? Tabii ki de ne olacak? Gazı koyacağım. Çünkü sıcaklık bu tarafa doğru azalacak. O zaman en tepede hangisi var? Gaz. O zaman diğerinde sıvı, diğerinde de katı diyeceksin. Tam sabit olduğu yerde gaz ve sıvı birlikte. Burada da sıvı ve katı birlikte olacak. O zaman yine aynı yorumları yapalım. Hem de pekiştirmiş olun. Burada tabii ki azalan durum olduğu için tam tersi olacak. Azalan sıcaklık. Biz azalan sıcaklıklar için egzotermik, yani dışarıya enerjini veriyorsun, sıcaklığını azaltıyorsun. Egzotermik ifadesini kullanacağız. Geldim birinci bölge, 2 olsun, 3, 4 ve 5. O zaman yine azalanlara bakalım önce. 1, 3 ve 5. O zaman diyeceksin ki burada sıcaklık artıyor demiştik endoda. O zaman egzoda sıcaklığım ne yapacak buralarda? Azalacak. Sıcaklık azalır. Geldim. Kinetik enerjileri artar demiştik. Sıcaklık azalıyorsa kinetik enerjisi doğru orantılı olarak kinetik enerji azalır. Burada tek bir madde bulunduğu için bu bölgelerde homojendir. Ve potansiyel enerjisi ne olacak? Tabii ki de yine tanecikleri birbirine daha yakın olduğu için değişmeyecek. Potansiyel enerji değişmez. Geldim bu sefer iki bölgeme, 2 ve 4. Burada ne diyeceğiz? Sıcaklığım sabit. Eğer sıcaklığım sabitse doğru orantılı olarak kinetik enerjileri sabit. Burada iki madde bir arada bulunuyorsa heterojen karışım.
Ve burada artık tanecikler birbirinden uzaklaşmaya başladığı için potansiyel enerjileri artar diye ifade edeceğiz. Şunu da söyleyeyim. Hiçbirine yazmadım. Şuraya yazayım. Tanecikler uzaklaşır. Buraya da uzaklaşmadığını söylemiştim. Tamamen uzaklaşmadığını yazmıştım. Tanecikler bu bölgelerde tamamen uzaklaştığı için potansiyel enerjileri artacak. Gazlar bu kadar arkadaşlar. Ünitemizin sonuna geldik. Bu sonraki videolarda genel tekrarlara geçeceğiz. O yüzden siz de önceki konulara bir dahakine şöyle bir bakarsanız daha iyi anlamış olursunuz. Biliyorsunuz Milli Eğitim sınavı yapacak. O yüzden önceki konulara daha ağırlık vereceklerini söylediler. O yüzden bir sonraki videolarımızda genel olarak, bütün olarak tekrarlara geçeceğim. O yüzden siz de genel tekrarlarınızı yapıp dinlerseniz daha da iyi anlamış olursunuz. Görüşmek üzere.